Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. eFootball iki bin yirmi iki ile alakalı önemli bazı bilgilerle karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle Konami'den bugün açıklamalar vardı. Twitter sayfalarından önemli açıklamalar yaptılar. Yazın ne gelecek, kışın ne gelecek, ileriye dönük açıklamaları planlamalarından bahsettiler. Bir onlara bakalım. Konami'nin resmi Twitter sayfasındayız. İlk açıklamasına baktığımız zaman eFootball iki bin yirmi iki oynadığınız için teşekkür ederiz. Kullanıcılarımızdan eFootball iki bin yirmi iki hakkında çok sayıda geri bildirim ve soru aldık. Buna yanıt olarak bir bir sıfır sürümünden sonra, yani yarınki güncelleme, Perşembe günkü güncellemeden sonra bazı güncellemeleri tanıtmak istiyoruz. Hemen devam edelim. Merak edilen konularla alakalı açıklamaları var. Tweet'i çevir diyelim. Ücretsiz içerik, kullanıcıların çevrim içi olarak odalar oluşturabileceği ve Dream Team'de oluşturulan takımlar arasında maçlar oynayabileceği lobi ma-, arkadaşlık maçları, lobi maçı dediği arkadaşlık maçları iki bin yirmi iki yazından sonra kullanıma sunulacakmış. Arkadaşlık maçlarını oynama şeklini değiştiriyorlar. Bu lobiyi yazdan sonra görecekmişiz. Devam edelim. Sonrasında diğer açıklamasına bakalım. Tweet'i çevir diyelim. Burada bazı düzenleme işlevleri iki bin yirmi iki kışında, kış aylarında kullanıma sunulacak. Konsol ve P C arasında çapraz platform iki bin yirmi iki kışında sunulacakmış. Konsol ve bilgisayar arasında karşılıklı oynayabilme maçları iki bin yirmi iki kışında sunulacak diyor. Biz bir devam edelim. Onun dışında tweet'i çevir dediğimizde burada da ücretli içeriklerden bahsediyor. İleride oyuna ana lig gelecek demişlerdi. Ana lig paralı olacak. iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar liglerde ve kulüp takımlarında kullanılabilecek takım sayısı arttırılacak ve ek ücretli içerik olarak dağıtılacakmış. Master League, Ana Lig, burası çok merak ediliyor. Yıllardır konsolda olan bir moddu ve bu sezon henüz daha oyuna eklenmedi. Mobilde ana lig olmamıştı bu zamana kadar. Fakat Konami dedi ki ana ligi mobile de getireceğiz. Fakat aynı zamanda mı gelir, farklı zamanda mı, bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Konami yetkilisi aynı zamanda ikisine de ana ligin gelmesini istiyoruz gibi bir açıklamada bulundu. Bu, bu hafta içerisinde bir röportajında. Diyorlar ki ana lig iki bin yirmi üçte ek ücretli olarak sunulacakmış. Evet, daha öncesinde de paralı olacak falan demişlerdi. iki bin yirmi üçte anca ana ligi oyunda görebileceğiz. Devam edelim. Son bir açıklaması vardı. Teşekkür mesajı galiba bu da. Thank you falan yazıyor orada. Geri bildiriminize yanıt olarak oyunu güncellemeye devam edeceğiz diyor. Bunlar Konami'nin bugünkü açıklamalarıydı. Dünün gündemine geçecek olursak asıl ilginç konuları şimdi geçiş yapalım istiyorum arkadaşlar. Öncelikle Konami e, sezon ikinin kapak fotoğrafını bu şekilde paylaştı. Sezon iki on altı Haziran tarihinde geliyor. Hem mobilde hem de konsolda sezon adı altında etkinlikler gelecek. on altı Haziran tarihinde bu etkinlikler her iki platforma da geliyor. Burada kapak fotoğrafındaki isimlere baktığımız zaman genç yıldızları ön plana aldılar. Barcelona takımından Ansu Fati, Bayern Münih'ten Upamecano ve Marcus Rashford Manchester United'dan. Ve şöyle bir durum gerçekleşti arkadaşlar. Dün demiştik ya, oyuna bazı efsanevi futbolcular eklendi. Van Nistelrooy, Seedorf gibi isimler. Futbolu bırakmış olan isimler. Fakat bu genç oyuncuların da efsanevi kartları gelecekmiş. Ben dün gördüm, şaşırdım, hayretler içerisinde kaldım. Ansu Fati'nin ikon kartı neden olabilir diye düşünüyorum. Çok e, hani Barcelona kariyerinde sakatlıklar falan da yaşadı. Çok da genç yaşta. Henüz daha damga vuramadı da futbolda. Ama bu genç oyuncuların, Marcus Rashford'un da aslında ikon kartı geldiğinde bir şaşırmıştık. Çok yüksek seviyeli bir ikon kartı hem de. Ansu Fati'nin de Upamecano'nun da bazı genç oyuncuların ikon kartını Konami getirecekmiş eFootball iki bin yirmi ikide. Örneğin Bayern Münih'in stoper futbolcusu Upamecano'nun efsanevi kartı tasarlanmış. seksen beş seviyeden başlıyor. Ben bunu dün gördüm de inanamadım. Araştırıyorum, başka yerlere de bakıyorum. Onlar da geleceği yönünde paylaşımlar yapıyor. Büyük ihtimalle bu futbolcumuzu, ki Konami Rashford'da yaptı bunu. Getirdi mi getirdi. Genç ikon hali Manchester United'ın bir maçta gösterdiği performansa bakılaraktan bunlar seçiliyor. Ve Upamecano'nun da gelecekmiş. Sadece Upamecano değil, Ansu Fati'nin de efsanevi kartı var. Genç futbolcu. Şimdi Ansu Fati'yi görünce de aklıma Real Madrid'deki Vinicius Junior geliyor. Çok iyi bir sezon geçirdi. Şampiyonlar Ligi'nde de iyi performans sergilemişti. Bu sezon kanat futbolcular içerisinde Vinicius Junior epey iyi performans sergiledi. Ansu Fati Barcelona takımı Konami'nin partner kulübü, anlaşmalı kulübü. Ve Ansu Fati de genç futbolcusu. Konami gençleri seviyor. Bu sene kapak fotoğrafında bile kendisini kullanıyor. Biz devam edelim. Oyuna eklenecek efsanevilerden birisi de Juventus takımının kanat oyuncusu Chiesa. Chiesa'nın da efsanevi kartı gelecekmiş. Chiesa Avrupa Şampiyonası'nda da son maçlara doğru iyi performanslar sergilemişti. Devam edelim biz. Neymar Paris Saint Germain e, efsanevi kart olarak dün oyuna eklendiği onun da açıklanmıştı. Barcelona kartı vardı. Şimdi bir de e, Paris Saint Germain formalı Paris Saint Germain takımına ait bir efsanevi kartı olacak. Ben Neymar'ın gelecek olmasına şaşırmadım. Şundan dolayı Neymar Konami ile bir yıl önceye galiba yanılmıyorsam epey de bir süre oldu. Özel bir anlaşma yapmıştı. Oyunun elçisi olarak anlaşmayı gerçekleştirdiler. Fakat Neymar'a özel herhangi bir hediye falan da olmamıştı. Sonrasında ikon kartını çıkardılar Barcelona takımına ait. Şimdi de Paris Saint Germain ikon kartını göreceğiz kendisinin. Bunlar da e, o dünkü paylaştıklarımızın dışında oyuna ekleneceği söylenen efsaneviler arkadaşlar. Dünkü videomuzda değindiğimiz efsanevilere de baktığımızda buna da en son geçelim. Bu menajer konusuyla alakalı da önemli bir gelişme var.
Dünkü futbolcular Van Nistelrooy, Seedorf, Schmeichel, David Villa ve Demichelis. Bayern Münih stoperi. Bu isimler futbolu bırakmış futbolcular. Fakat oynadıkları bazı dönemlerde futbola damga vurmuşlardı. Çok iyi performans sergiledikleri yıllar vardı. Ben tabii bu futbolcuların eklenmesine sevindim ama genç oyuncuların efsanevi kartını görünce de şaşırdım. Upamecano, Ansu Fati gibi, Chiesa gibi isimleri görünce şaşkınlıkla karşılamıştım. Sizler de bu konu hakkında yorum ve görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Rashford'da olan durum, Manchester United Konami'nin partner kulübü, yakın temaslı olduğu bir kulüp. Onunla Rashford'un da kartını getirdi ve yüksek seviyeli bir kart getirmişti. Şimdi diğer takımlardan da bu tarz futbolcuları getiriyor. Ve son olarak arkadaşlar, menajerlerle alakalı ilginç bir gelişme var. Kaynağımız The Viper on iki diyelim. Herhalde okunuşu böyle olabilir. Twitter adresi. Oyunun veri tabanından bazı görseller paylaşıyor. Ee, az önce gösterdiğimiz görselleri de paylaşmıştı. Menajerlerle alakalı aynı efsanevilerde olduğu gibi bazı menajerlerin geçmişte teknik direktörlük yapmış takım bazı takımlarda menajerlerin efsanevi olduğu gibi o döneme ait dizilişini getireceklermiş. Mesela Cruyff'un e, Cruyff kendisi vefat etti. Geçmişte teknik direktörlük de yaptı. Onun belki de Barcelona takımında ya da Ajax takımını çalıştırdığı zaman bir dizilişini getirebilir. Cannavaro da aynı şekilde. Cannavaro şu an boşta olan bir teknik direktör. Bu e, eskiden görev yaptıkları takımlardan menajerlerin bazı dizilişlerini getirebilirmiş Konami. Çünkü bunların da görselleri oyuna eklenmiş. Bunlar da oyuna eklendiğine göre büyük ihtimalle diyorlar bu isimleri menajer listesinde ilerleyen zamanlarda görebiliriz. İlginç bir durum olacak. Mesela Cruyff'un Barcelona'ya oynattığı futbol hep anlatılır. Belki o dizilişi Konami getirebilir. Ya da diğer menajerler de. Örneğin Alex Ferguson Manchester United takımında büyük başarılar elde etmişti. Onun o zaman oynattığı dizilişi getirebilirler ileride. Böyle bir çalışma var büyük ihtimalle arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda gelişmeler olursa ben de paylaşmaya çalışırım. Tüm bunlarla alakalı yorum ve görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.